Arkadaşlar bu videoyu birazcık hızlı çekmem gerekiyor. Şu an saat görmüş olduğunuz gibi 17, yani 5 oldu. Bu videoyu benim normal şartlarda 17.30'da atmam gerekiyor. İşten yeni geldim ve video yetiştirmeye çalışacağım. Videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün video başlığına görmüş olduğunuz gibi son 250 gibi bir şey yazmışımdır. Son 250 ne diyeceksiniz? 40.000 abone olmamıza bakın, 40.000 diyorum. Son 250 abone kaldı. Sizlerden destek istiyorum. Bak şu videoyu izleyen herkes abone olsun, artık 40.000 olalım. Çünkü bir aydır 39.000'de kaldık. Son bir aydır yavaş ilerliyoruz. Ben de bu durumdan sıkıldım ve sizlerden destek istiyorum. Ben normalde destek istemem. Beni biliyorsunuz. Ayrıca arkadaşlar 40k peki çok soran arkadaş oluyor. 40k peki 40k'da paylaşacağım. Yani şimdi paylaşırsam anlamı olmaz. 40.000 abone özel pek yani. Tekstür pekimizi bayağı bir kişi beğenmiş. Hepinize gerçekten sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Tekstür pek'te birkaç düzeltilecek şeyler var. Zaten 40.000 abone olduğumda sizlere sunacağım. Bunu arkadaşlar video ile sunacağım. Baştan söyleyeyim. Ya 40.000 abone olduğum zaman direkt böyle paylaşamam yani. Mesela cumartesi akşamı 40.000 abone olduk diyelim. Mesela 39.999 abone izleyelim. Ve bir tane abone geldi ve 40.000 olduk. Öyle paylaşamam arkadaşlar. Mesela akşamleyin olduk. 40.000 olduğumuzda ertesi günü video gelir yani. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Birazcık sabredin. Güzel pek zaten. Sabrettiğinize değecektir diye düşünüyorum. İzlenmelerimizi ufak tefek toparlıyoruz. Beni destekleyen gerçekten çok kardeşlerim var. Hepinize sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Ve sizin sayenizde Bedwars sayesinde 40.000 abone oldum. 40.000 abone olmak zor bir şey Bedwars'a göre. Çünkü kitlesi böyle kısıtlı bir şey. Normal Minecraft çeksem ben 100.000'i geçerdim, onu baştan söyleyeyim. İstesem çekerim arkadaşlar, sarmıyor gerçekten ben. İstesem denerim. Hatta tecrübem de var. Beni böyle PvP şeyleri sarıyor. Böyle aksiyonlu şeyler sarıyor, anladın mı? Oha. Adamı dokunamadım bu arada. Şöyle bir anda hareket çeksek bu adama. Tamam. Buradan bayağı bir vurdum. Alırız herhalde seni. Tamam, kestim. Yatağından bir ısırık alacağım. Burası değil mi Beyze? Burası turkuazmış. Yani şöyle arkadaşlar, ben Bedwars bittiği zaman Bedwars'a başladım. Ve 40.000 abone kastım, yani iyi bir şey değil mi sizce de? Tek başıma yönettim Bedwars'a. Beni sevmeyen kitle çok yüksek. Sevmesinler abi, umurumda değil bu benim. Mesela zamanında benle 10.000 aboneyken benle dalga geçen insanlar vardı. Mesela çoluk çocuğa YouTuber tagı vermişler diyorlardı. Ama ben arkadaşlar Bedwars'ın bittiği dönemde en kısa sürede 10.000 abone yapmıştım kanalıma. Ve kimseyle arkadaşlar arkadaşlık edinmemiştim. Ve tek başıma bu kadar abonelere geldim. Her gün video attım ben. Bedwars'a göre güzel bir kitle topladım. Şu an 40.000 aboneyiz. Kimse bir şey diyemiyor bana. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bunu ego olarak algılamayın. Bu ortamın kralı benim şu an bak. Bunu ego olarak algılamayın. Bunu ben bir senelik süreçte yaptım. Kimse kalmamışken ben videolar ürettim. Beni destekleyen kitle oldu. Onlara çok teşekkür ederim. Haterlarım çok, onu biliyorum zaten. Sevmeyen kitle de çok. Ama seven daha çok. Bu beni gururlandırıyor mesela. Bir de arkadaşlar Craftrise'in bütününü biz oluşturuyoruz. Bak şimdi lonca yazıyorum. Ve 13.000 üyemiz var arkadaşlar, görüyor musunuz? Bu hepimizin başarısı. Adam mı doğacak burada? Yatakta kırılmıyor. Yavaşlık var galiba. <gasps> Allah! Lan! Dur. Dondu oyun. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Git aşağı, git aşağı. Yatağını kırayım ilk. Kırdım. Tamam, öleceksin. Hadi bay bay. Abi ödüm koptu. Bu yüzden arkadaşlar. Oğlum adam geliyor, bir saniye. Kılıcımı çektim de ben. Gelsin bakalım. Önüme gel. Buraya blok koysa çoktan keserdim de işte adamı. Böyle de keseriz. Sıkıntı yok. Gitti. Bu zamana kadar beni destekleyen Orhan Liti oldu YouTube'da. Onu gerçekten kendisini çok severim. Videoyu izliyorsa ona da selamlar. Bir de şöyle diyeyim, arkadaşlarınızı güzel seçin. YouTube'da olur. Gerçekte olur.
Doğru insanı seçin ve öyle ilerleyin. Oğlum sen... Allah! Diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Ve anlatacağım size birkaç bir şey daha var. Ben mesela YouTube'a başladığım zaman böyle dalgasına videolar atıyordum. Deneme amaçlı video atıyordum. Montaj videolar atıyordum. Tabii o zamanlar böyle daha güzel oynuyorum. Baktım montajlarım izleniyor, abone geliyor. Ben de dedim ki neden sesli video atmıyorum? İlk sesli videomu attım ve attığım videoların hepsi 1000 izleniyordu, 2000 izleniyordu. Yani 100 aboneye göre güzeldi. Ben de bu şekilde devam ettim. Zaten hızlı geliştim. Gelişeceğimi de biliyordum. İşini kaliteli yapan gelişir abi illaki. Ve sevilen, unutulmayan bir isim haline büründüm. Arkamdan atlayacak adam arkama. Bu adam AFK mı? Niye durdu? Annesi mi çağırdı? Neyse, üzümü niye bağını sorma. Yatağını kırıyorum dostum. Doğacak mı acaba? Annesi çağırdı galiba. Tek git. YouTube'a başlayacaklar için bir tavsiye vereceğim. Kesinlikle pes etmeyin. Her gün videonuzu atın. Ya böyle hiç olmazsa 2 günde bir atın ama düzenli atın. Ben şu an düzeni bozdum. Şu an kanal biraz düşüşte ama yükselttik sayılır. Emin olun. Her şeyi böyle rayına oturttuğunuz zaman zaten kendiniz başardığınızı biliyorsunuz. Artık tecrübe sahibi oluyorsunuz. Ve ne izlenecek ya da izlenmeyecek onu anlıyorsunuz. Bu yatağı da kıralım. Yandı adam. Ben her gün video atıyorsam bu bir emektir. Bana boş yorum yapanlar var ya. Bari 40 bin insana saygınız olsun lan. Adam burada saklanıyor. Oha. Kılıcı çok iyi. Nasıl yapacağız? Oradan da çıktı. Buradan da vurduk. Gene geldi. Şuradan yapıştır. Öleceğiz galiba ya. Kılıcı çok iyi adamın. Neyse. Ben şu yatağı kırıp lobi çekeceğim. Adamla kazansın bakalım. Az garibanı mutlu edelim. Şuraya birazcık yol yapacağım. Sonra bir tane tak ateş topu. Nasıl ama? Mükemmel. Hadi lobi çekelim.